Turnuvada bulunmak çok güzel. Böyle bir tesiste böyle bir turnuvanın gerçekleşmesi gerçekten çok güzel. Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan sonsuz teşekkür ediyorum.
Farklı yerlerden takım geldiğinde farklı kültürlerin bir araya gelmesi, farklı rakipleri görmemiz bizim için de çocuklar için de çok önemli.
Tesisler çok harika.
Tesislerimiz çok güzel. Bol bol çalışacağız. Çok sevdik. Ee, çok mutluyuz şu anda.
Yaklaşık on beş senedir Balıkesir'deyim. Ben böyle bir tesis buradan İzmir'den, Yalova'dan, İstanbul'dan bir dolu turnuvaya gittim. Hiç böyle bir tesis görmedim.
Hem çevre illerde hem de Karadeniz bölgesinde böyle bir tesis yok.
Şey, şimdi mükemmel bir maç yaptık. Belediye ile sıfır sıfır bir mücadeleyle bitirdik. Dayandık. Dayandık, kalemizi gole kapadık. Onlar da iyi oynadı, biz de iyi oynadık. Eşit bir oyundu ama daha da iyi olabilirdik.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum bu bize böyle güzel tesisler yaptığı için.
Böyle sahalarda oynamak çok güzel. Teşekkür ederim.
Güzel bir tesis olmuş. İnşallah bu organizasyonların devamı gelir.
Tesisler çok güzel. Eskisinden tabii kat kat da, kat kat daha iyi.
Toz olduğu zamanları e, hepsini hatırlıyorum. Şu an harika, mükemmel bir tesis olmuş.
İzmir'den geliyoruz, Karşıyaka'dan. Hı hı. Ee, çok beğendik. Tesis çok güzel, düzenli, organizasyon çok güzel.
Yürü Mete, yürü. Bas.
İzmir'den geliyoruz, Altın Genç'ten geliyoruz. Ee, böyle tesislerin, böyle maçların olması çok güzel. Tesis özellikle çok hoşumuza gitti. Çok güzel yani. Bütün arkadaşlarımız da buna hemfikir yani.
İzmir Çiğli'den geliyoruz. Keyifli bir maç izliyoruz da tesislerimiz çok güzel.
Yeni yapılan tesisler evet. Çok güzel yapılmış. Yani hoşumuza gitti. Teşekkür ederiz.
Çiftçiyim, köyden geldim. Torunum belediye sporda oynuyor. Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ederim. Bu kadar tesis yaptı, olanak sağladı.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel tesisler, e, harika tesisler yani.
İl dışında yüksek bir turnuva için geldik buraya. E, turnuvada il dışından gelen takımlar da var. Mükemmel bir tesisleşme oluştu Balıkesir'de. Sayın Yücel Yılmaz Başkanımızın vesilesiyle e, bütün spor dallarına yeterli bir seviyede tesisleştirme oluşturuldu. Burada çok güzel bir ortam var. İl dışından gelen takımlara karşı e, muhteşem bir hava içerisindeyiz.